Selam herkese. Uzun zamandır video paylaşmıyordum ve paylaşma kararı aldım. Bir takipçim videolarımı neden paylaşmadığımı, neden paylaşmayı bıraktığımı sormuş. Aslında bırakmamıştım ama sanıyorum vakit yaratmak konusunda bir takım önceliklerim değişmişti. O yüzden tekrar başlama kararı aldım. Tabii ki okumayı asla bırakmadım. Paylaşım yapmadığım süre içerisinde çokça okumalar da yaptım. Bugün bir tane okuduğum kitaptan birini paylaşma kararı aldım sizinle. Tekrar sizinle birlikte olduğum için mutlu ve heyecanlıyım aslında. Çok yol kat etmemiştim ama bu kat etmeyeceğim anlamına gelmiyor. Güzel paylaşımlarda bulunalım, okuyarak çoğalalım istiyorum. Kısacası tekrar merhaba. Bugün John Steinbeck Gazap Üzümleri kitabını paylaşıyor olacağım sizinle. Bu kitabı daha öncesinde yüksek lisans derslerimden bir tanesinde soylulaştırma kavramını işlerken, aynı zamanda göç kavramını işlerken okumuştum. Ancak o zaman çok hızlı bir okuma yapmak durumunda kalmıştım. Ders kapsamında yetiştirmem gerektiği için. Ve tekrar okuma kararı aldım. İyi ki de okudum, sindire sindire okudum diye düşünüyorum. Öncelikle John Steinbeck'ten bahsetmek istiyorum size. John Steinbeck 1902 yılında Kaliforniya kırsalında doğmuş, ırgat bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve okul dışındaki tüm zamanlarını Salinas Vadisi'ndeki çiftliklerde geçirmiş bir kişi. Ve aslında romanın bu emekçi gerçekliğini ortaya koyuşunu, bu realistik bakış açısını düşündüğünüz zaman aslında yazarın hayal gücünden değil de yaşantı ortaklığından başarısını aldığını anlıyorsunuz okuduğunuzda. John Steinbeck çocukluk ve gençlik yaşlarında hep yazar olmayı hayal etmiş, onu arzulamış ve bütün eğitim hayatı boyunca da sadece yazarlığına katkı sağlayacak derslere katılmış. Buradan aslında ne kadar realistik bir bakış açısı olduğunu anlıyorsunuz. Bugün hepimiz okulları bitirdik, üniversiteleri bitirdik ama hiçbirimizin bize katkı sunmayacağını düşündüğümüz derslere ya da haz almadığımız derslere girmemek gibi bir özgürlüğü olamadı maalesef. O yüzden realistik ve aslında isyankar, ne denir, devrimci, artık adına her ne derseniz bakış açısını yazarın buradan da anlayabilirsiniz. Ve yine eğitim hayatı boyunca marangozluk, boyacılık, tezgahtarlık, laborantlık, başka atladığım bir şey kapıcılık gibi emekçi işlerinde çokça çalıştığı için romandaki o emekçi De hani neden bu kadar gerçekçi bir şekilde o emekçi hayatının, emekçi yaşantısının nasıl bu kadar gerçekçi anlatılabildiğini aslında yaptığı işlerden de anlayabiliyorsunuz. Kitabı okuduktan sonra filmini de izledim. 1939 yılında yayınlanmış bir film. Tabii ki siyah beyaz bir film. Ben filmi de izlemenizi tavsiye ederim. Hani önce kitabı okuyup sonra filmi izleyip kafamda bütün o olay örgüsünü görselleştirmeyi seven bir insanım. Kitabı okuduktan sonra filmi de izlemenizi tavsiye ederim. Kafanızda olayların oturması için çok faydalı olacaktır. Şimdi size kitabın içeriğinde anlattığı kavramlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Aslında kitap ve filmle birlikte ortak olarak değerlendirmelerim olacak. Videonun bundan sonrasını ikisinin birleştirilmiş haliyle yorumlamış olacağım. Öncelikle hikayeden biraz bahsedeyim. Hikaye Oklahoma, yani Amerika'nın Oklahoma eyaletinde geçen bir Oklahoma <laughs> eyaletinin çiftliklerinde geçen, oradaki çiftçilerin bir biçer döver fabrikası tarafından, bir şirket tarafından yerinden zorla edilmesini ve göç etmeye mecbur bırakılmasını ve göç sırasında yaşadıkları sefaleti, rezillikleri, zorlukları anlatan bir yerinden edilme, göç kavramını işleyen bir kitap aslında. Kitapta pek çok kavram işlenmiş oluyor. Bunlardan başlıca sayacaklarım tarımın kapitalistleşmesi, yerinden edilme, soylulaştırma, göç kavramları, yine yoksullaşma, açlık ve sefaletten bahsediliyor. Tabii ki sınıflaşma da var içerisinde. İşte işçi sınıfı, sermaye sınıfı gibi. Ve sermayenin oyunlarını görmüş oluyorsunuz. İçerisinde zorbalık, direniş, grev, işte sistem dışı edilenin sisteme uyması gibi konular işlenmiş durumda. Bunları tek tek ele almak istersek, tarımın kapitalistleşmesi konusunu tarımın makineleşmesi üzerinden bir anlamda ele alıyor. İnsan emeğine, tarımda insan emeğine ihtiyaç kalmaması sebebiyle biçer döver şirketinin gelip Oklahoma çiftçilerinin topraklarına el koyması ve onların tek gelir kaynaklarının elinden alınması sebebiyle de göçe mecbur kalması gündeme geliyor ve baktığınız zaman Oklahomalıların son derece çelişki yaşadığını görüyoruz. Çünkü Oklahomalılar yerinden edilirken aslında şirketin Oklahomalılar tarafından Oklahomalıların yerinden edilişini sağladığını görüyoruz. Yani Oklahomalılar kime kızacağını bilmiyorlar. Çünkü şirket şunu yapıyor, fakirleştiriyor, kendine emir kulu yapıyor ve emir kulu yaptığı zaman da bu emir kulu kavramını bugün Türkiye'de de pek çok yerde görürüz. Belki dünyada görüyoruz, bilmiyorum ama Türkiye'de çokça yaşadığımız bir kavram emir kulu kavramı. Kendine emir kulu yap, parasız bırak, mecbur et ve sana mecbur kaldıktan sonra da aslında karşı çıktığı şeyi savunmaya mecbur et. Oklahomalılar dolayısıyla aslında kendi köylüleri tarafından da zaman zaman yerinden edilmeye mecbur bırakılmaya başlıyorlar. Çünkü o şirkette Oklahomalıların bazıları göç etmek yerine çalışmaya başlıyor. Bunu görmüş oluyoruz. Kitapta ve filmde böyle dramın içinize işlediği noktalar aslında göç, soylulaştırma, işte yerinden edilme kavramlarının işlendiği sayfalar. Çünkü burada şunu görüyoruz. Mesela göç kavramını az çok biliyorsunuz anlamını ama soylulaştırmayı bilmeyenler olabilir. Soylulaştırma aslında bir yerde yaşayan topluluğun yerinden edilerek yerine daha soylu kesimlerin getirilmesi anlamını taşıyan bir şey. Buna soylulaştırma diyoruz. Biz bunu kent bilim derslerinde çokça görmüştük üniversitedeyken. Mesela kentsel dönüşüm kavramında işlediğimiz bir konuydu. Soylulaştırma kısmı evet işte bu köylülerin yerinden çıkarılarak yerine sermayenin gelmesi, o sermayenin topraklara el koyması ve Oklahomalıların neredeyse Oklahoma'dan silinmesi, hatıralarının, tüm hafızalarının silinmesi anlamını taşıyor. Soylulaştırma ve göç aslında böyle basit gibi görünen ama beraberinde çok dramatik konuları barındıran bir kavram. Çünkü insanlar yerinden göç ederken oradaki hatıralarını yok ediyorlar, tek tek fotoğraflarını yakıyorlar. Ölülerini geride bırakıyorlar. Aslında zaten ölmek bir şeyleri geride bırakmak demek. Yani ölüm aslında bir geride bırakılışı kabuldür ama göç ölülerinizi terk ettiğiniz anlamını taşır. Bunu çok güzel cümlelerle ve çok derin anlatımlarla tanımlıyor kitapta. Ve bence en güzel anlatılan, yani soylulaştırma kavramı içerisinde en güzel anlatılan konulardan bir tanesi de yerinden edilme sebebiniz yerine daha soyluların gelmesi. Fakat göç ettiğiniz yerde de son derece soysuz muamelesi görürsünüz. Yani şöyle, şunu demek istiyorum. Mesela kentlilerin köylüleri küçük görmesi olayı. Yani bugün bunu hala bütün kentlerimizde, bunu bütün dünya yaşıyor, sadece Türkiye değil. Bütün kentlerimizde gelen göçmenlerimizi hakir görüyoruz. Ya da bütün kentlerimizde şu yaşanıyor. Köylüler hani daha cahil, daha işte toprağa yakın insanlar bilimden daha uzakmış gibi görülüyor. Halbuki bir tarım yapılırken gerçekleşen o biyolojik olayın hani bilimsel olarak tanımlanamayan, işte neyin neye etki ettiği, hangi ilacın neye etki ettiği kısmında aslında bir bilim adamına aşık atacak kadar bilgi sahibi olan köylülerimiz var düşündüğünüz zaman. Yani bir kere bu her zaman yaptığımız, bazen istem dışı yaptığımız bir şey. Kentlilerin köylüleri hakir görmesi ya da işte daha alt tabakada görmesi. Eğer böyle bir şey yaparken, böyle bir yargıda bulunurken bulursanız kendinize şunu söyleyin. Atatürk'ün lafıdır yani bu. Köylü milletin efendisidir. Yani bu dünyaca kabul görmüş bir liderin söylediği bir cümle. Bunun altında yatan temelleri hiçbir zaman unutmamak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden kendimize sürekli bunu hatırlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu kitapta da kentlilerin gelen köylüleri hakir gördüğüne tanık oluyoruz. Yani aslında soylulaştırmanın kentte bir nevi devam ettiğini görüyoruz. Yine kitapta yerinden edilme kavramını böyle can alıcı bir cümleyle anlatmak gerekirse, kitapta Tommy diye bir karakter var. Tommy şöyle söylüyor: bir gün kendi evimde saklanacağım hiç aklıma gelmezdi. Aslında çok büyük bir cümle olduğunu anlayabilirsiniz. Kendi evinizde, kendi bahçenizde saklanmak zorunda olduğunuzu, kendi memleketinizde saklanmak zorunda olduğunuzu bir düşünürseniz bu cümlenin ne kadar vurucu bir cümle olduğunu anlayabilirsiniz. Kitapta yine açlık, sefalet, yoksulluk kavramlarının çokça öne çıktığını görüyoruz. Çünkü zaten bu yerinden edilme, soylulaştırma, göç kavramları içerisinde olmazsa olmaz bir konu. Burada dikkat edilmesi gereken, farkındalık oluşturulması gereken konu belki de şu. Yerinden edilmek zorunda bırakılan, yani yoksullaştırılan, giderek aç bırakılan kesimin göç sırasında zaten açlığına açlık katması ve gittiği yerde bu aç kalma ve sefalet sürecine devam etmesi, giderek daha da yoksullaşması, giderek daha da muhtaç hale gelmesi ve bir kısır döngü olması. Yani kitap devam etseydi muhtemelen bütün karakterler birer birer ölmüş olacaklardı. Hani açlığın ne boyutta ilerlediğini ve hani nasıl bir karanlık noktada bittiğini bu şekilde ifade etmek isterim size. Bir de şu var tabii, hani toprağına bağlı kalmayı tercih edenler de sefildi. Toprağını bırakıp gitmeyi tercih edenler de sefildi. Sadece aralarında şöyle bir fark vardı. Toprağını bırakıp gitmeyi tercih edenlerin umudu vardı. Ancak o da giderek tükenen bir umuttu. Yani aralarındaki tek fark buydu. Tabii kitapta bir de inanç eleştirisi yapılıyor. Çünkü yoksullaşan insanlar ya Tanrı'ya daha çok bağlanırlar ya da Tanrı'dan giderek uzaklaşırlar. İnancını kaybetmiş bir vaiz işlenmiş, öyle bir karakter var kitapta. Vaiz şöyle söylüyor: ya bazı inançları da insanın kendisi yarattıysa. Yani o zaman bütün bu kötülükleri insanın kendisi yarattıysa ya inançları da insanın kendisi yarattıysa gibi bir sorunsal üzerinden bir inanç eleştirisi de yapılmış kitapta. Ve tabii aslında Oklahomalılar şöyle bir dram yaşamış oluyorlar. Burada sermayenin oyunları kavramını işlemek istiyorum. Dram şu, aslında sermaye tarafından yerinden ediliyorlar ve göç ettikleri yerde başka bir sermayenin eline düşmüş oluyorlar. Başka bir sermayenin maşası olmak durumunda kalıyorlar. Ve burada sermayenin oyunlarını görmüş oluyorsunuz. En azından kitapta vurgusunu görmüş oluyorsunuz. Şöyle bir şey var. Üretimin ederi kadar, yani ne kadar ürün satılmışsa işçiye o kadar para satılıyor. O kadar para dağıtılıyor. Yani bu şu demek, emeğin karşılığı değil, üretimden elde edilen karın karşılığı işçilere dayatılmış oluyor. Yani burada zaten bugün hala yaşıyoruz. Bırakın hani sermayeyi, özel sektörde bile hani işverenle çalışan arasında, hani şu beyaz yakalı dediğimiz, mavi yakalı dediğimiz kesimler arasında bile ne kadar iş o kadar ekmek gibi çokça söylemler var. Hani yine burada da sermayenin oyununu bu şekilde vurgulamış yazar.
Bir diğer vurguda da işçiler arasındaki örgütlenmeyi karalama vurgusu var. Yine bu da sermayenin oyunlarından bir tanesi. İşçiler örgütlendikleri zaman, greve kalkıştıkları zaman tutuklanıyorlar, karalanıyorlar ve böylece sindiriliyor diğer örgüt içerisindeki kesimler ya da tamamen aç bırakılacaklarını düşünüyorlar. Halbuki zaten aç bırakıldılar ve buna mecbur bırakıldılar. Bu sorunsalı da aynı bu kavramlar üzerinden işlemiş yazar. Ve son olarak bence en nokta kitapta vurucu nokta şöyle söylüyor, yani şöyle anlatıyor. Bakıyorsunuz ki işte o göç eden Oklahomalılar işte bir en son devlet çiftliğine yerleşiyorlar. Böyle bir devlet kampı buluyorlar. Hani sermayenin değil de devletin bir kampını buluyorlar. Sonra bir bakıyorlar ki devlet kamplarının da sermayenin o ürettiği sisteme uymak zorunda olduğunu görüyorlar. Yani aslında o rahat ettikleri, artık devlete sığındıkları ve hani bir parça umut buldukları, biraz daha rahat edeceklerini düşündükleri, biraz daha karınlarının doyacaklarını düşündükleri noktada sermayenin devlete artık etki ettiğini, müdahale ettiğini, hatta sahip olduğunu görmüş oluyorlar. Evet, son cümle olarak şunu söyleyebilirim. Kitap bütün bu anlattıklarıma baktığınızda buram buram kapitalizm eleştirisini savunan, sınıfsal ayrışmayı anlatan, emek ve sermaye arasındaki çelişkileri anlatan bir kitap. Buram buram kapitalizm eleştirisi kokuyor. Dolayısıyla toplum gerçekçi kitaplardan hoşlanıyorsanız ve hala Gazap Üzümlerini okumadıysanız mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Gazap Üzümleri adı da çok vurucu değil mi? Yani gazap üzümleri. Burada üzümden kasıt zaten bir ürün, yani bir tarım ürünü ve bunun bir gazaba dönüşme hikayesi gerçekten böyle anlatılıyor kitapta. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. 1930'lu yıllarda, hani kaç yılında yazılmıştı kitap şimdi yanlış söylemeyeyim ama o yıllarda yazıldığını düşünürsek kitabın 1939'muş. Düşünürsek yani aslında hala sermayenin aynı yöntemleri kullandığını, hala sınıfsal çatışmada çok bir şeylerin değişmediğini kendiniz de idrak etmiş oluyorsunuz. Ne zaman toplum gerçekçi bir kitap okusam her zaman diyorum ki değişen hiçbir şey yok. Ve bu aslında beni karamsarlığa itiyor. Sanki değişen hiçbir şey olmayacakmış gibi.
O yüzden yani en azından bilincinde olalım, en azından farkında olalım. Okumanızı şiddetle tavsiye ettiğim bir kitaptı. Anlatacaklarım bu kadar. Dilerim sizin için faydalı olmuştur. Çok fazla spoiler vermemeye çalıştım ama bu kavramlar üzerinden en azından hikayenin örgüsünü kendiniz deneyimlemiş olursunuz okursanız. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.